Ya Görkem, sen çiçek mi yaptırdın?
Evet dedim, e, içeride bir ay ışığım var dedim.
Ne?
Dedim ay ışığım için en güzeli neyse o olsun dedim.
Ya bak Görkem.
Senin için.
Ay bir de güzel yaptırmışsın.
Güzel yaptırdım senin için, seçtim işte.
Nasıl seçtin böyle?
Senin zevkini tahmin ettiğimi düşünüyorum.
Pembe de var, kırmızı da var.
Pembe de var.
Pembe cilveli kadın şey.
Mor.
Ama sen o yüzden sordum.
Evet. Senin kadar güzel olmasa da
Ha, ay ama güzel.
güzel evet. Uğraştım birazcık ama senin için değer.
Daha önce hiçbirine çiçek aldın mı Görkem?
Evet aldım. Ama en güzelini sana aldım düşünüyorum.
O zaman ben daha güzellerini de bekliyorum.
Evet. Çünkü sen daha güzelsin.
Nasıl ya? Bakış atar mısın? <laughs>
Sen de çok güzel bakış atıyorsun bu arada.
Gerçekten. Yapıyorum bu işi.
<laughs> Varsın.
Allah abla alarsın. <laughs>
Yo artık daha tatlı, daha samimi, daha gözüme bir hoş geliyorsun. Bunu iç, en içten şeyimle söylüyorum.
Gerçekten mi?
Evet.